Tabii ya, yap kendine ayrı bir yer yap oğlum. Boş ver. Selamlaşıyor, selamlaşmıyorsun. E bir de yabancı Kasımpaşa dediği zaman hemen hemen e, yüzde sekseni birbirini iyice tanıyor. Şimdi Tophane'den geldi, nereden geldi? Karman karışık yani bir sürü problem var yani.
Şimdi başlatıyorsun, başlatalım mı?
E, bu.
Sen devam et keser.
Anladım.
Şimdi abi e, ilk geldiğinden bugüne kadar böyle bize mekan, en azından Kızılay Meydanı'nın böyle bir şeyini e, açıklar mısın? Mesela önceden şu şekildeydi, sonra böyle oldu.
Şimdi eskiden tabii şöyle bir şey vardı.
İlk Cuma pazarı varmış mesela.
E, ilk e, orası tabii bin dokuz yüz Cuma Pazarı çok eskiydi.
Evet.
Mesela çok e, tarih yani yüz senelik mevzu vardı Cuma Pazarı'nın. Ondan sonra orada işte dükkanlar yapıldı bin dokuz yüz seksen altıda Turgut Özal'ın rahmetlinin döneminde.
Peki abi.
E, tabii orada dükkanlar yapıldı. Biz burada oraya gittik yani. Kızılay Meydanı dükkan. Ama bizden önce şey vardı.
Hı hı.
Halk tanzimi vardı.
Ha, haklar.
Halk tanzimi vardı bizden önce. Halk tanzimi kaldırıldıktan sonra o halk tanzim döneminde şeyler vardı biliyorsun. Ee, Sanayi Kıptığı vardı, Aygaz Kıptığı vardı. İşte gece kuyruk, kuyruklar falan vardı gece.
Kuyruğa falan giriyordu insanlar.
Ee, millet üçte dörtte gelip kuyruğa giriyordu mesela o şekilde. Ee, o ondan sonra orası kalktı. Ee, şey, tanzim kalktıktan sonra şey, bizim dükkanlar burası, bu çarşı yıkıldı. Oraya geçti. Belediye yaptı yani.
Evet.
E, seksen altıda işte iki bin üçe kadar biz oradaydık meydanda. iki bin.
Yıkılması hakkında ne düşünüyorsun abi?
Vallahi yıkılma hakkında şöyle bir şey düşünüyorum. Ben şimdi de söylüyorum, o zaman da söylüyorum. Her zaman da söylüyorum. Bu e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı vardı Kadir Topbaş şu anda. O zaman da Beyoğlu'ndaydı.
Evet.
Onun bir iki tane yeri var işte. Dükkanı falan vardı karşıda. Arkada bizim arkamızda şey, sendika şeyi vardı. Ee, Türk İş Yeri Sendika binası vardı.
Evet.
Orayı belediye aldı. Belediye şey yaptılar orayı. Ee, işte bu mark şey ne diyorlar şimdi? Ee, satış yeri işte ya böyle bir e, şey alışveriş merkezi gibi, artı bir de şey elektrik, su, doğalgaz bilmem ne falan vesaire şeyler orada tabii yerlerini yaptı.
Alışveriş yeri gibi yaptılar. Evet. Ödeme yerlerini yaptılar.
Kadir Topbaş Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra o binayı aldı. Orada belediye geçti. Ondan sonra da sıra bize geldi. Biz de kaldırdılar. İşte ana caddede bir yer yapacağız falan dediler. Yer yaptılar ama tabii kimse gitmiyor. Şimdi ailenin gitmediği yerde alışveriş olmaz.
Aynen, kimse gitmedi. Dağıldılar.
E biz gitmedik oraya tabii. İşte Kasımpaşa'nın büyük çarşısı bozuldu yani.
Aynen öyle.
Açıkçası bu. Yani eskiden Kasımpaşa çarşı dediğim zaman Kasımpaşa herkes parmakla gösteriyordu tabii.
Kızılay Meydanı olarak bilirler.
Yok büyük burası. Burada gitti Kızılay. Kızılay'da bitti. Balık çarşısı bitti. Hepsi bir yere dağıldı yani. Şu anda köşelerde orada burada işte Devam ediyoruz.
Şu an şu an aynı sıcaklık olmadığını söylüyorlar mesela.
Mevzu bu.
Tophane'den insanlar geldi, güven bozuldu diyorlar.
E tabii doğru, doğru derler. Şimdi tabii şimdi eskide biz ne diyoruz bak şimdi burada eve gidene kadar binada olsun, orada olsun komşular birbirine kapılarda oturuyordu, konuşuyordu, muhabbet. Şimdi öyle değil. Şimdi konuşuyorsun orada yürüme bir şey söylemiyorsun, pat karşılık veriyor hemen. Yani Tophane'de gelen var, işte alt tarafta gelen var, başka yerlerde gelen var. Eskiden Kasımpaşa çok iyi. Kasımpaşa şu anda bozuldu, doğru söylüyorlar. Hani yine eski şeyler var, insanlar falan şey ama tabii eski gibi değil yani birazcık daha dengesi bozuldu yani.
Anladım. Peki e, bu mesela sizin gibi başka mesela daha köklü bal- balıkçılar mesela nerede var? Bir şu galiba şurada var.
Mesela şu köşe başında orada da e, var. E, Hacı'nın yeri var. O var. E başka ne diyeyim? Başka da yok hemen hemen. Gerisi hepsi sonra oldu yani. O meydan sonra oldu, şurası sonra oldu. Yani balık çarşısı bitti yani Kasımpaşa'da.
Evet. O bittikten sonra çok da uzağa dağılmadınız aslında.
Ya.
Yine etraf hani siz buradasınız.
Ya etrafa sağa sola gitti geldik ama işte tabii yani oradan yap burada yap olmadı.
Aynı şey olmuyor değil mi?
Şimdi e, millet nereye dolaşıyor? Millet çarşı arıyor. Mesela Beşiktaş'ta ne diyor? Beşiktaş çarşısı.
Hı hı.
Çarşı diye geçiyor. Çarşı esnafı. E Kasımpaşa'da öyle bir çarşı kalmadı yani.
Evet.
Eskiden ne vardı? Mesela burada bu boydan boya şuraya kadar çarşıydı. Kasımpaşa çarşı dedim mi? E, Eyüp'te geliyordu, işte Fatih'te geliyordu, Beşiktaş'ta geliyordu, Beşiktaş'ta geliyordu, efendime söyleyeyim ne bileyim. Geliyordu da geliyordu. E şimdi yok öyle Kasımpaşa'nın öyle güzel bir çarşısı yok yani. Balık üzerine. O da ne? Bizim belediyenin şeyi. E, yanlışlıklar işte.
Evet, kesinlikle doğru.
Güzel bir e, balık çarşısı Kasımpaşa'da olması gerekiyordu. Yapmadılar. Bak mesela o kimin yanı o zaman çok iyiydi. Orada dükkanlar vardı. Kim vardı?
Evet evet.
Kim yoktu o zaman. Orada güzel bir boşluk yer vardı. O zaman biz belediye dedik ki burayı şey yapalım.
Oraya yok.
Tabii oraya bir çarşı yapalım. O çok güzel yani üstü kapalı. Üzerine içinde bir havuz. Su akma şey falan. Yok dediler işte götürdü oraya attılar. Yani açıkçası şunu söyleyeyim mi? Ee, Osman Köklü'nün binasının ortaya çıkması, İş Sendikası'nın yerini belediyenin o bina ortaya çıkması için, Kadir Topbaş'ın binasının ortaya çıkması için hep bunlardan meydana geldi.
Kendilerine gelir yaptılar.
Burada yani kendilerine rant yaptılar.
Evet. Aynen öyle.
Ortalığı karıştırdılar, kaldırdılar yani. O kadar millet de ekmeksiz kaldı yani.
Evet.
Heh.
Siz de o, o şekilde etrafa dağıttılar.
E tabii yani ben bin dokuz yüz yetmişte beri ben Kasımpaşa'dayım. Orada üç tane dükkan vardı bende. Bana tuttu orada üç metrelik bir dükkan verdi. Ben üç metrelik dükkanda ne yapacağım ya?
Aynen öyle.
Müşteri miyim? Efendim? He? Ha bu babacığım işi.
Anladık abi.
Baş bu yani.
Hı hı.
Başka anlatmak istediğin bir şey varsa sormak istiyorum.
Abi yardım ettiğin için.
Sağ ol canım benim.
Sağ ol abi.
Hadi.
Çok teşekkür.